Ne?
Merhaba.
Merhabalar. Bugün Cici versus Cici Backrooms maçı var.
Backrooms oynayacağız arkadaşlar. İkinci bölüm.
Ee, Backrooms'u günlüyorum. Günlüyorum. Bir dakika lan, video açık değil galiba.
Arkadaşlar açık.
Heh, açıkmış anasını satayım.
Aman gönlüm bir tutarım.
Ah. Sekle mi girelim yoksa hileyle mi? Ben sekle giriyorum.
Hide.
Ya oğlum hileyle ayakta kalabilir miyim? Hadi bakalım ayakta kalmayı deniyoruz.
Sek, seki mi seçtin?
Koşmayacağım ben. Şaka. Şaka bana kay kay.
Hayır.
Uğraşma benimle, başını yakarım.
Başı yapar.
Bu ne oğlum böyle?
Uğraşma benimle.
Aa, anahtar bulduk lan.
Bekledim. Ne anahtarı?
Ne bileyim ben anahtar. Aa canavar. Ananı sikeyim, öldürdüler. Beni öldürecek şimdi. Tamam, canavar ben öldüm.
Bir dakika.
Üç kişi öl ölmüş lan, iki kişi kalmış.
Bir tane.
Aa canavar. Bir de başka bir a, adam kalmış.
Kurt.
O da ölmesin be.
Onun ismi ne?
Ne bileyim lan onu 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 onu.
Yazmıyor.
Jolly sen dur be adam. Jister beni. Oğlum adam canavarın yanına gidiyor.
Salak yani.
<laughs> Aga yanıma gelin. Aha bir kişi öldü lan, son bir ben kaldım.
Kaç saniye kaldı?
Yedi. Dayandım ki. Aa!
Öldü mü?
Ölüyordum. Oh, oh, kurtuldum lan. Son anda kurtuldum. Adam beni iki saniye kala öldürüyordu.
Bu sefer şeyi seç.
Ne?
Neydi onun ismi lan?
Sep.
Ha, seç.
Sekle gireceğim.
Seç. Pek.
Hayatta kalan ilk kişi benim. Sekle.
Kapı mı çaldı?
Ya çalmadan. Kaçıyorlar, kaçıyorlar. Ha gidiyor. Gel bakalım buraya. Şimdi sizi beş saniyede öldüreceğim. Hop çakıl bakalım sen şöyle. Diğerleri nerede? Bir de burada. <laughs> Ya bir de burada. Çevirelim. Yat bakalım aşağı. Baş, diğerleri nerede hani? Ha bir de burada. Ulan bir kişi kaldı abi, yok.
Aga gösteriyor ya ok. Bak.
<laughs> Allah bağırıyor.
Bir de ben oynayayım bakalım.
Ya ben oynayayım, ben oynayayım.
A abine sal oğlum.
Hayatta kalmaya çalış.
Emanet bizim sağlam sigorta. Rahat ol, rahat ol.
Ya oğlum öyle tutma, öyle tutma.
Hiçbir şey olmaz. Böyle mi tutayım? Level üç. Dörtte miyiz? Dörtte miyiz?
Dörtteyiz hadi. Sikle gir ama.
Hayır.
Hile.
Lan kaç.
Bir şey olmaz emanet.
Ha sıçtık. Boku da yedi, götü de yedi. Yalnız canavar şu an bir tane oyuncu.
Ona babanı. Ananınki babanınki. Hopi hopi. Ana inan. Abi.
Arkadaşlar şimdi Cici versus Cici'nin maçını izleyeceğiz. Açıyorum televizyondan Cici versus Cici'nin maçını. Hmm. Uy. Aga tek kişi sen kalacak. Aga öl işte ya.
Aga niye öleyim?
Malsın da ondan. <laughs> Aa biri daha öldü. Biri daha öldü.
Ama ben dayanacağım.
Dört, dört, dört dayanırsın sen. Dört dayanırsın.
Dayandım.
Aferin. Aa canavar öldüreceğim. <laughs> Aferin sana. Aferin sana. Tam bir gıgın yemeği bulur.
Cici versus Cici'nin maçı.
Nasıl yapacağız ana ana?
Cici versus Gın yemeğinin maçı. Gıgın yemeği hiç yedin mi? Fatih hiç gıgın.
Ulan bu ne ya? Fransız. Ha Fransız.
Fatih hiç gıgın yemeği yedin mi?
Ya yine yanlış oldu. Anneanne.
Fatih.
Sekle gireceğim. Sal abini. Kaçın bakalım.
Fatih hiç gıgın yemeği yedin mi?
Tabii yedim oğlum, ben bilmiyorum oyunu. Bir. İki, üç. Oğlum bunlar dayanamıyor işte. Bebeler. Neredesin? Oğlum hala neredesiniz? Kaç saat oldu gelmediler. Kızlar bizden sıkıldılar. Kızlar bir şeyler yer misiniz? Oo, kendimi çok seviyorum. Yok canım, tatlı istemiyorum. Oo. Çakıl. Çakıl bakayım sen şöyle. Oğlum hala neredesiniz?
Kaç dakika oldu?
No. Bakak.
Bir beş dakika olmuştur, on dakika.
Harbiden beş dakika olmuş. Oğlum hala neredesiniz? Hide ile girdik, hala gelmediniz. Kızlar bizden sıkıldılar. Ta tatlım bir şey cici almışlar. Cici. Cici ile zor yarışırlar. Cici ile zor yarışırlar. Nerede oğlum bu kaptan?
Tak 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 gıgın yemeği.
Ay, geliyor geliyor, kaç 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 kaç. Aga yakalayacak beni, yakalayacak yakalayacak. Nerede bu? Ana.
Emanet bize sağlam gidiyor.
Hiçbir şey.
Hmm. Aa aga tek kişi kal ben kaldım. Aga adam beni arıyor.
Vallahi.
<laughs> Son ben kaldım, beni arıyor. Eşek buradayım eşek.
Ben Fatih. Fatih babamın tarafı değil.
Oğlum bu eşek neden beni görmüyor?
Sor olma.
Alo. Lan beni eşek Barış ya. Eşek. O dayandı mı? Aga adam tam beni gördü, tam mı dayandım?
İki, bir.
Eşek Barış gibi. Sek lan ya. Ha, doğru, sek de geri geldi. Kek sek. Patron manitalar genelde de yok kız oldum. Çakıl bakayım şöyle. Çakıl bakalım da şöyle. Gerçekten der der bana patron manitalar. Çakıl bakalım da şöyle. Aa, yok canım tatlı istemiyor. Tatlı diyordu tatlı.
Tatlı mı tatlı mı?
Bak her yerde tatlı var. Bir de şeyde de var. Yok. Bir de şeyde de var. Ayrıldı tatlım diyor tatlım.
Ayrıl.
Ulan ben dayanıyorum beni.
Ayrıldı tatlım yoluna.
Hop bay bay. Aga kendimi öldürdüm. <laughs>
Kendini mi öldürdün?
Aga canavar oldum. Benim kostümüm başka birisi almış.
Aynen.
Valla. Ama şimdi ben aynı kostümü yine giyeceğim.
Tamam aga. Aga tamam işte öyle oluyor zaten. Backrooms hiç oynamadın mı?
Yok oynamadım kankam. Oynadım tabii. Hide ile geziyoruz.
Ben oynadım.
Yok canım tatlı istemiyordum. Koş koş kızlar bizden sıkıldılar. Kızlar tatlı yermişsiniz.
Kızlar vallahi.
Hı?
Bırak.
Tamam.
Televizyon aç.
Bye bye. Arkadaşlar maalesef video bu kadardı ama son bir kere sizin için oynayacağım. Ne yapayım? Yine video çekiyorum. Son bir kere oynayacağım. Lan canavar geliyor. Aa aga son bir kişi kaldı.
O da sen.
Eee.
Oğlum.
<laughs> Koşu yapıyor. Buradayım.
Alo.
Canavar. Canavar. <laughs> Geliyor geliyor. Eşek parayı. Yok canım tatlı istemiyorum. E, aga ben gezineyim zaten adam kör ya.
Ne yapıyorsun?
Ya geziniyorum öylesine. Dayandım. Evet maalesef video bu kadardı. Zaten do dokuz dakika olmuş.
Ne?